Bediüzzaman Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ın İstanbul'dan çıkacağını söylemiştir.
Her ne kadar bazı nur talebeleri özenle gizlemeye çalışsalar da Üstadımız Mehdi'nin görev yerinin İstanbul olduğunu açık bir şekilde anlatmıştır.
Dikkatle izleyin. Risale-i Nur'dan saklanan gerçeklerden birini öğreneceksiniz.
Şimdi Mehdi gibi eşhasın hakkındaki rivayatın ihtilafı ve sırrı şudur ki, Mehdi gibi ahir zaman şahısları hakkındaki rivayetlerde farklılıklar olmasının sebebi ve sırrı şudur. Ehadisi tefsir edenler, hadisleri açıklayanlar, metni ehadisi tefsirlerine ve istinbatlarına tatbik etmişler. Hadis metinlerini açıklamalarına ve yorumlarına uyumlu yapmışlar. Mesela merkezi saltanat o vakit Şam'da veya Medine'de olduğundan, kendi dönemlerinde saltanat merkezi Şam'da veya Medine'de olduğundan vukuat-ı Mehdiye veya Süfyaniye'yi, Mehdiyet veya Süfyaniyetle ilgili olayları merkezi saltanat civarında olan Basra, Küfe, Şam gibi yerlerde tasavvur ederek öyle tefsir etmişler.
Üstadımızın anlattığı gibi Mehdiyet hadislerini tefsir edenler o dönemlerde hilafet merkezi olan yerleri düşünerek Mehdi'nin Şam, Basra gibi yerlerden çıkacağı yorumunda bulunmuşlardır. Oysa hilafetin son ve gerçek merkezi İstanbul'dur. Dolayısıyla Mehdi İstanbul'dan çıkacaktır. Üstadımız da bu gerçeğe dikkat çekmiştir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış yerinin İstanbul olduğunu bildirmiştir.
Hazreti İbni Amr'dan rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey ümmet! Altı şey vardır ki onlar olmadan kıyamet kopmaz. Altıncısı Medine'nin fethi. Denildi ki, hangi Medine, hangi şehir? Buyurdu ki, Konstantiniye.
Üstadımızın anlattığı gibi ahir zaman olaylarının yaşandığı yerle ilgili rivayetlerin ortak noktası bu olayların hilafetin merkezi olan şehirde gerçekleştiğidir. Son hilafet merkezi de İstanbul'dur.
Halifelik geçtiğimiz yüzyılın başlarında resmi olarak kaldırılmıştır ve o günden bu yana dünya üzerinde başka hiçbir yere de taşınmamıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki sancağı, kılıcı ve gömleğiyle diğer mukaddes emanetler de İstanbul'dadır. Sonuç olarak halen bu manevi ünvanı koruyan tek şehir İstanbul'dur.
Bediüzzaman Hazretlerinin açıklamaları son derece anlaşılır ve nettir. Buna göre Hazreti Mehdi Aleyhisselam bir şahıs olarak gelecek ve Hicri 1400'de İstanbul'da göreve başlayacaktır.